Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle son yılların trend olan soğuk baklava tarifini paylaşmak için geldim. Fazla vakti olmayanların, hamur açmayı bilmeyenlerin rahatlıkla hazırlayabileceği çok pratik, çok da lezzetli olan bu soğuk baklavayı nasıl yapmışım hep birlikte yapımına geçelim. Soğuk baklavamızın yapımına şerbetini kaynatmayla başlayalım. bir su bardağı suyum var. üç su bardağı da şekerim var. Şekerimle suyumu şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıp kaynayıncaya kadar şerbetimi bekletiyorum. Şerbetimin kaynaması için arka tarafa alıyorum. Burada da tereyağımızı hazırlayalım. Şöyle küçük bir sos kabına iki yüz elli gram tereyağımı alıyorum. Tereyağım eriyinceye kadar ocağın altı açık olacak. Asla kaynatmıyoruz. Sadece erimesi yeterli olacak. Tereyağım da eridi. Üzerine çıkan köpüklerini alıyorum. Köpükleri almamız önemli. Üzerinde siyah siyah yanıklar gözükür. Hiç hoş olmayan bir görüntü ortaya çıkar. Bu yüzden mutlaka almanızı ve dibindeki o tortuyu kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, tereyağım alındı. Bir çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Baklava hamurunun içine sürmek için tereyağım hazır. Şerbetim kaynamaya başladı. Birkaç damla limon suyu ilave ediyorum. Elimde limon kabuklarıyla birlikte ilave ediyorum ve şerbetimin altını kapatıyorum. Ben marketlerde bulunan sekiz yüz gramlık baklava yufkasını kullanmayı tercih ettim. Şöyle birkaç yaprak alıyorum. Gerisini hemen saracağım. Hazır baklavalık yufkadan baklava yaparken çok seri ve pratik olmalıyız ki baklava hamurlarımız kurumasın. Baklava yapacağımız tepsinin altını bir güzel yağlıyoruz. Hemen acele acele bütün e, yufkalarımı serme işlemine başlıyorum. Çok fazla yağlamamıza gerek yok çünkü her katını yağlayacağımız için e, çok yağlı olmasını istemiyoruz. Hafif hafif az az yağ damlatıp her katını yağlayalım. yirmi altı yirmi üste gelecek şekilde ayarlayalım.
Son derece pratik ve çok lezzetli olan bu baklava tarifimi mutlaka sizler de deneyin. Hazır önümüz yaz geliyor, havalar sıcak. Ee, hem sütlü hem şerbetli tatlıların birleşiminde inanın çok lezzetli tatlar çıkıyor ortaya. Mutlaka bu baklava tarifini de deneyin. onuncu yufkamı da koydum. Yufkalarımın arasını yağlaya yağlaya onuncu kata geldim. Ve çok fazla yağ ilavesi etmiyoruz. Kuru kalmayacak şekilde az bir şey yağ koyup fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. yirminci katta ortasına ceviz veya fıstık koyma işlemine geçeceğiz. Ve yirminci kata geldim. Artık cevizimi, e, orta kata döküyorum. Sizler fıstık, fındık istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben ceviz tercih ettim. Hepsi de çok lezzetli oluyor. Tercih sizin. Toplamda üç yüz gram ceviz kullandım. Şu uçları fazla getirtmiyorum ki kenarlardan cevizler dökülmesin. Eşit bir şekilde serelim ve diğer yufkalarımı serme işlemine devam ediyorum. Evet, artık son iki katıma geldim. Bu şekilde bir, e, kurulama bezi, havlu üstüne örterseniz işiniz kolaylaşacaktır. Yufkalarım bitinceye kadar bu şekilde çalıştım. Sizlere de böyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, rahat kesebilmek için son katımı da yağladım. Artık kesme işlemine geçebilirim ve şunu göstereceğim size. Dibindeki ayranı asla kullanmadım. Bakın dibine nasıl çöktü. Soğuk baklavamızın yufkalarını dizdik, yağladık. Şimdi kesmeye geldik. Ee, hep birlikte keselim. Size de göstereyim. Bıçağımız çok keskin olması lazım. Benim bıçağım keskindi ama gördüğünüz gibi ben bile zorlanıyorum keserken. Evet, şimdi elim alıştı. Gayet güzel bir şekilde kesmeye başladım. Evet, baklavalarımı dilim dilim kestim. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ee, kesmekte ben biraz zorlandım. Evdekilerden yardım aldım. yüz seksen derece fırında altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişmeye gönderiyorum. Şerbetim ılıdı. Limon dilimimi içinden çıkardım. iki buçuk su bardağı süt ilave ediyorum.
Su ve sütün birbirine geçmesini, özleşmesini sağlıyorum. Karıştırarak. Baklavam fırından çıkınca şerbetim soğuk olacak. Baklavam da ilk sıcaklığını çıkarmış olacak. Ondan sonra buluşturacağız. Evet, soğuk baklavam çok güzel bir şekilde nar gibi kızardı. Ee, birkaç dakika geçtikten sonra şerbetiyle buluşturacağız. İlk sıcağı çıkan tatlımın üzerine soğuk şerbetimi veriyorum. Az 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 başladım. Her katına gelmesine dikkat edelim. Şerbeti fazla diye sakın korkmayın. Hepsini çekecektir. Sadece zaman vermemiz gerekiyor. Evet, şerbetini verdik. Bakın şöyle göstereyim. Oldukça şerbeti fazla. Ama hepsini çekecek. Baklavam oda sıcaklığına gelince buzdolabına kaldıracağım. En az altı saat. Vaktiniz varsa da bir gece dinlendirirseniz çok daha iyi şerbetini çekmiş olacaktır. Sunum aşamasında görüşmek üzere. altı saat buzdolabında beklettiğim tatlım tamamen şerbetini çekti. Enfes görünüyor. Hemen üzerine kakaosunu hazırlamakla devam edelim. iki yemek kaşığı kakaom var. Kakaomun tadını yumuşatmak için bir yemek kaşığı da pudra şekeri kullanıyorum. İyice karıştırıyorum pudra şekerimle kakaomu. Bir süzgeçten geçirip üzerine hepsini serpeceğiz. Evet, küçük bir süzgece aldığım kakao ve pudra şekerimi baklavamın her yerine gelecek şekilde üzerine serpiyorum. seksen gram sütlü çikolatamı dondurucuya koydum. E, donması gerekiyor. Üzerine de böyle küçük bir rendeyle rendeliyoruz. Bu tariften sonra artık dışarıdan soğuk baklava almayacaksınız. Kendiniz evde kolaylıkla hazırlayabileceksiniz. Ben tatlımın üzerine yeşil fıstıkla süslüyorum. Sizler böyle de servis edebilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Tatlımızın süslemesini bitirdik. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz. Baklava ustalarını kıskandıracak bu kadar güzel bir tatlı yaptığınızda siz bile inanamayacaksınız. Harika bir tatlımız oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir de kesip içine bakalım. Hala çıtırtısı var. İçin ıslaklığı çok güzel.
Tam kıvamında olmuş tatlımız harika. Umarım sizler de videomu izleyip beğenmişsinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.